Ey cami imamları, maaşınız tıkır tıkır yatıyor. Caminin elektriği, suyu, her şey yatıyor. Ama camiler boş. İnsanları camiye çekemiyorsunuz. Sokaklarda namaz kılmayan gençler var. Kötü yola düşen gençler var. Maaşınızı alıp yatacak mısınız? Orada maaş almasanız, her gelen kişiden para alsaydınız, bir dükkan gibi olsaydı batardınız. Müşteriniz olmazdı. Nasıl vaaz ediyorsunuz? Gönülden gelerek insanları namaza çağırın. Dertleriyle dertlenin. Camiden bir çıkın, sokağa inin. Dükkanlara uğrayın. Evlere misafir olun. Allah için hakka çağırın. Camiden çıkmıyorsunuz. Allah bunun hesabını sizden soracak. Siz insanları güzelliğe çağıracaksınız. Eline kağıt alıp okumakla olmuyor bu iş. Sokaklara inin. Allah için inin.